Hadiseden Flash Kaan Yıldırım hamlesi. Kimse beklemiyordu. Kaan Yıldırım ile evliliğin eşiğinden dönen Hadise, aylar sonra flash bir hamlede bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Evlenmeleri beklenen Hadise Kaan Yıldırım çifti, geçtiğimiz Haziran ayında sürpriz bir kararla ayrılmıştı. Kaan Yıldırım'dan ayrılan Hadise, kısa bir süre sonra iş insanı Mehmet Dinçerler ile yeni bir aşka yelken açtı. Snob Magazin'de yer alan habere göre, hem müzik kariyeri hem de özel yaşantısıyla adından söz ettiren Hadise, Kaan Yıldırım ile birlikte olduğu dönemde sol el bileğine H ve K şeklinde dövme yaptırmıştı. Hadise'nin bu dövmeyi aylar sonra sildiği ortaya çıktı. Sanatçının bu hamlesi, Hadise, Kaan Yıldırım'ı tamamen unutmuş oldu, yorumunun yapılmasına neden oldu. Mehmet Dinçerler ile ilişki yaşayan Hadise'nin aşk açıklaması dikkat çekmişti, bence biz kadınlar bir erkeğin işine ve tipine aşık olmuyoruz. Davranışlarına aşık oluyoruz. İlgiyi hangi kadın sevmez ki? Beni düşündüğünü, gerçekten ilgilendiğini ve sevdiğini hissettirebilen bir erkek çıksın karşıma, sonra o yaşadı. Aşık olduğumda normalde yapmadığım şeyleri yapıyorum, mesela mutfağa girip, yemek yapıyorum. Dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.